Herkese merhaba. Sevgili arkadaşlarım, değerli seyircilerim. Ayda Bir programının yeni bir sayısıyla karşı karşıya geldik. Umarım ki fakaralarından faydalanıp güzel bir vakit geçirirsiniz. Programımıza başlamadan geçen defa bilmecenin çözümünü sunum sizlere. Bilmecemiz uzun uzun uzanır, ilde bir bezenir. Bunun da cevabı barlı ağaç. Bildiğiniz kimin ağaçlar yok ki her il, her gün ne kadar boyu artarsa ilde de bir bar verir bizlere. Bu halda boyu uzanır, ilde de bir bezenir barıyla. Bu sayının konusu güven. O zaman düşünelim, güven ne demek? Bakarsak, televizyon kanatlarındaki tartışma programlarını izlerken yanda internette haberleri okurken karşımıza çıkan bazı kelimelerin anlamları marakla araştırılır ve sorulur. Bu kelimelerden de birisi güven. İyiydi. Güven ne demek? Değerli arkadaşlarım, güven yaşantımızda çok kullanılan kelimelerden birisi olarak karşımıza çıkar. Dikkat edersek, Uzun yıllardan beri dillerimizdədir. Yani hepimizin dilinde güven kelimesi her zaman, her zaman gelebilir ve sorulabilir. Bizim dil, Türkçe, Türkmanca dediğimiz zaman bizim dil kurumuna göre farklı olan güven kelimesi ya tek başına ya da çeşitli cümleler eşliğinde kullanabilir. Baxarsaq, güven kelimesi her zaman da bu anlamlara gelir. Yani güven dediğimiz zaman insanlar duydukları anda ne düşünürler? Korku duymadan, korkmadan, inanma, bağlanma duygusu, itimat etmektir. Bu halda güven duymak, güvende olmak, itimat etmek, size güvenirəm, özümü kuvvetli görmek, hiss etmek ve buna benzeyen çok cümleler bizim dillerde konuşarken duyabilirik. Bunlar kimin duygular anlatıldığı zaman bizlere ki bizler bir şeye inanırıq, ondan eminik ve onu açıkça ifade edebiliriz ve ona göre de davranırıq, çabalırıq. Yani bu halda günümüz geçir bu şekilde. O zaman güven temel bir ihtiyacımızdır insan olarak. Dünyanın her harasında yaşamak istersek güven lazımdır. Onun için her yerde, her ülkede, her devlette devleti, ülkeni idare edenler çalışırlar milletleri için güveni sağlamağa.
Bu halda güven olmadığı yerde kaos olur, mutluluksuz olur. Güven olduğu yerde dostluq, yaxınlıq olur. Və heç kimsə güvənmədiyi aynən zamanda, məsələ yəni güvənmək ki, bəs yox ki, yaşadığımız toplumun durumu ona bağlıdır. Aynən zamanda bizlər insanlar arasında da güvənmək məsələsi də çox önəmlidir və bunun da çox-çox hesabını görürük. Heç kimsə kimsəyə güvənmədiyini, bir insan güvənmədiyi birini hayatına almaq istəməz. Belki də çalışdığınız yerdə, okulda olduğunuz yerde, yaşadığınız yerde bir sürü insanlarla beraber karşı karşıya oturup kalkarsınız. Ama güven meselesine geldiği zaman her geldiğe güvenilmez. İyidir. Güven duygusu, bu halda bunu sizinle paylaşmak isterim, fikrinizi almak isterim. Güven duygusu kolay kazanılır, yanda zor. Az zaman alır, yanda çok uzun zamanlar ta birisinin güvenini kazanmak için. Bu halda baxarsaq bizim mesela Türkmen eli de ki orada insanlarımız aşağı yukarı 2,5 milyon, 3 milyon nüfusumuz var. Güzelim Türkmen eli de Telafer'den ta Mendeli'ye kadar yaşayan insanlarımız güvendedirler. Yani bir insan sabah uykudan kalkıp, gözün açıp, hazırlanıp işine, işi başına geçmeden uşaqlarını, çocuklarını okula göndermek için bunları belə fikri saf göndərebilir. Çok şükür Uzun bir zaman olmazsa da az bir zamandır orada biraz sakinlik var. Çünkü bundan önce çox terör qruplarının fəaliyyətləri var idi. İnsanlar öz uşaqlarını belə okullara göndərə bilməzdilər. Bizlər indi burada İsveçdə yaşarkən güven içinde, huzur içinde yaşayırıq. Taban, deyə bilmərik ki, hər şey dörd dörtlük, çünki yer üzündə heç bir yerdə dörd dörtlük bir şey yoxdur. Amma hər halda gəlib burada yaşarkən, dönüb Türkmen eliyə baxarkən, o deyirsən, burada nə qədər güvən var. Səbbah dünya aydınlıq olduğu zaman, güneş çıxdığı zaman herkes uşağını aparıb okuluna bıraxıb, yanda kendi öz işinə getdiyi zaman fikri saf bir şekilde gedir, qorxusu yox, bilir ki, əvvəl Allah çalışdığı saatlər bitəndən sonra gedib okuldan öz çocuğunu alıb sağ salamat evə gətirəcək, bir qorxu yox, filan etmək yox. Neden bu güven gelmiş? Bu güven de belə boş bir şekilde olmuş? Yox. Hər halda dediyim kimin idare eden, bu devleti, bu ülkeni idare edenler hər halda düşünürlər, insanların temel ehtiyaclarının birisi güvendir. Güven olmadığı zaman hər halda insanlar burada yaşamazlar. Biri mən olaraq ki, 1998'den öz vatanımı tərk edib öz iradəmlə, çünki orada yaşamaq yox idi. Yaşamaq qoxusu belə yox idi. Yaşamağın orada rəngi, tadı, tuzu yox idi. Bunca ülkələri basa-basa keçib ən sonunda gəlib burada yerləşdim, burada həyatımı qurdum. Çünki burada güvən var. Burada olan topluma insan güvənir. Umarım ki, hər yerdə güvən olur. Özellikle bizim Türkmen eli de hiç olmazsa çocuklarımız için, çocuklarımızın geleceği için. Gelip konumuz bu şekilde, güvenden basit bir şekilde sizlere bir şeyler sundum, çalıştım anlatmağına. Umarım ki faydalanırsınız. Geçelim ikinci fakaramıza.
ایکینجی فقره‌میز بیلمه‌جه‌دیر. بو سایی‌نین بیلمه‌جه‌سی: اوزاتدیقجا کسیلیر، کسیلدیکجه اوزاتیلیر. بیر داها تکرار ائدیم. تاپ نه‌دیر، تاپیش نه‌دیر؟ اوزاتدیقجا کسیلیر، کسیلدیکجه اوزاتیلیر. فقره‌میزین، پروقرامیمیزین اوچونجو فقره‌سی آتاسؤزو. بو ساییدا دا آتاسؤزوموز چوخ مشهور بیر آتاسؤزودور. بلکه ده هر گون اولمازسا، آمما هر زامان اینسانلارین دیلینده بو آتاسؤزو تکرار اولور. دئییر کی، کورون ایسته‌دیگی ایکی گؤز. بیری چاقلام، <laughs> بیری دوز. تورکجه‌ده ده واردیر، کورون ایسته‌دیگی ایکی گؤز، بیری آلا، بیری بوز. باخاق کی، آتاسؤزوموزون آچیقلاماسی، آنلامی، نه زامان کوللانیلیر، بونو سیزلره چالیشیم آنلاتماغا. بیلدیگیمیز کیمین آتاسؤزلری چوخ اوزون ایللر اؤنجه‌سیندن گونوموزه گلمیش. تجربه و اوزون دنه‌ییملردن فایدالاناراق قیسا، اؤزلو سؤزلر، اؤگود وئرن خالق و توپلوم بیرئیلری طرفیندن قبول ائدیله‌رک هر کس طرفیندن اورتاق اولاراق کوللانیلان قالیبلاشمیش سؤزلردیر. بو حالدا بو سایی‌نین آتاسؤزونون، بو سایی آتاسؤزو نه دئمکدیر؟ کورون ایسته‌دیگی ایکی گؤز، بیری چاقلام، بیری دوز. آنلامی، آچیقلاماسی نه اولاجاق؟
Sevgili arkadaşlarım, insan oğlunun ihtiyacı olan şeyden bir tane isterken çok daha fazlasını elde ederse çok mutlu olur herhalde. Kim mutlu olmaz? Ancak bazı insanlar var ki elde ettiklerine rağmen bes etmezler. Açgözlülük ederler. Ve böyle insanları memnun etmek oldukça da zordur. Korun istediği iki göz, biri çaklan, biri düz. Bunu bir şekilde benzetmeye ki insanlar, küçük arkadaşlarım ki anlasınlar bunu ne demek, ne şekilde kullanabilmek. Mesela deyək, aynen gene dönüp güzelim Türkmen eliye. Türkmen eli de kahraba, elektrik, yani üzüntülerin birisi. Çünkü orada maşallah türlü türlü bol bol üzüntüler var. Bunların da birisi elektrik, kahraba. Her halda insanlar zor, çok çok zorluk çekirler. Çünkü vatani geldi, muvallide kesti. Vatani gitti, muvallide geldi. Bu şekilde insanlar devam edir. Yaz günleri çok saatler kesilir. İnsanlar umut ederler kış günü belki çözülür bu problem, ama aynen zamanda kış mevsiminde de aynen tas, aynen hamam. Bu halda bu şekilde devam edir senelerce ve ne kadar da sürecek belli değil. Gelip desek ki günde 4 saat vatani elektrik kahraba gelirse, arkasıca da mesela bir neçə saat muvallide gəlir, bu şekilde devam edirse insanlar, eğer devlet dedi ki mən gələn aydan daha muvallideye sizi hiç ihtiyacınız kalmadı. Vatani elektrik gelecek, bu halda keyfinize göre elektriki kullanabilirsiniz.
Gelip bu halda insanlar birisine desək, belki de bu doğru olmayan bir şeydi. Belki de deyirlər sözdür bir. Canım deyər, biz zaten çox acı çəkirik. 3 saat, 4 saat idare edirik. Gelse 1 saat de fazla olsa, 2 saat de fazla olsa, dedikleri de olmazsa, gene de biz kabul edirik. O kör ne ister? İki göz. Biri çaqlam, biri düz. Bu halda olmamaqdan yəni iyidir. Onun için eğer ki geldi bir belə durumda biz yaşadığımız zaman, bu halda bu atasözü yadımıza düşər. Ya birisi deyər mesela, eşidibsiz atasözünü, kör ne ister iki göz, biri çaqlam, biri düz. Onda anlarıq ki, deyərik, xəyal etdiyindən daha fazlasına kavuşan kimseler için kullanılan bir sözdür. Çünkü hər halda bir durumda yaşayırıq, xəyal edirik, belki daha fazla ola. Onun için fazla geldiği zaman bunu bu şekilde sevinip, elde edip kullanılır. Dördüncü fakaramız, üçüncü fakaranı bitirenden sonra umarım ki çalıştım bir şekilde anladım atasözümüzü. Bu halda sıra geldi bu sayının nüktəsinə. Gene de hər dəfəki kimin Molla Nəsrəddinin hekayələrindən bir şeyləri anlatacağım sizə. Üzüm bağından dönən mollanın eşeğinin üstündə bir səbət üzüm varmış. Hər halda molla getmiş üzüm bağına, oradan dönerken bir səbət üzüm özüyle getirmiş. Tam evine varmadan mollanın peşine çocuklar düşmüş. "Molla, molla, bize üzüm verir misin?" demişler.
Molla düşünmüş, uşaqlar bağırırlar, çağırırlar, üzüm istirlər. O zaman deyib, mən nə yapım? Hər halda bunlara bir şəkil bunları razı edim. Molla çocukları saymış, demiş ki, öz-özünə demiş, əgər hepsinə bir zingirə ya bir zalxım verirsəm, o zaman mənə üzüm kalmaz, düşünmüş. Bu halda sebetten bir zalxım, bir zingirə üzüm almış, çocukların her birine bir tane üzüm vermiş. Sen düşün ki, her uşağa bir tane üzüm denesi verdiği zaman, yani ne düşüneceksin? Uşaq razı olur. Çocuklar ellerindeki üzüme bakmış. İçlerinden birisi: "Molla, bu çok az değil mi?" demiş. <laughs> Molla bunu eşidəndə ne demiş? "Canım, niye razı değilsen? Ha bir tane, ha 10 tane, ne fark eder? Hepsinin tadı aynı değil mi?" <laughs> Yani üzüm üzümdür. Bir tane de yesek, bir zingir de yesek, bir zingire de yesek üzüm, aynen tatlı. Bu halda bu şekil <laughs> molla uşaqları aldatmış. Hər halda öz yanında. Programımızın son bölümü her dəfə kimin ya sizlere bir şiir sunacağam, yanında bir neçə xoyrat. Çünki hər halda seyredenler, özellikle küçük yaşta olanlar, kulakları duysun güzel şiirlerimize, xoryatlarımıza. Bugün de şiirimizi yazan değerli şairimiz Tuzxurmatı'dan Adnan Üryan Tuzlu. Şiirinin de adı Duzxurmatı.
Dedi ki, es bayrağیم، ائللر دوشسون وایینا. قوربان اولوم ییلدیزینا، آیینا. بیر ده قوربان آخان آقسو سویونا. او سویو تورک، یاغیشی تورک، سئلی تورک. حیران اولوم بو دیارین دیلی تورک. قوربان اولوم طوزخورماتو آدینا، خورماسینا، او شور سویون دادینا. بیر سالگینان تاریخینی یادینا. آتاسی تورک، آناسی تورک، ائلی تورک. حیران اولوم بو دیارین دیلی تورک. اکینچیلر اکینلرین اکنده، جوتون قوشوب سرت یئرلرین سؤکنده، سووارمادان کردیسینی چکنده، کوره‌یی تورک، بئلچه‌سی تورک، بئلی تورک. حیران اولوم بو دیارین دیلی تورک. کروان یولو گون چیخمادان کئچنده، کروان یولو گون چیخمادان کئچنده، یورغونلاری شیرین اویقو باساندا، شافاق سؤکوب سرین یئللر اسنده، سحری تورک، هاواسی تورک، یئلی تورک. حیران اولوم بو دیارین دیلی تورک.
Bizim gelin bizim ile yakışı. Xinnelenmiş ellerinde nakışı. Hayran eder ceyran gibi bakışı. Gözleri Türk, sürmesi Türk, mili Türk. Kurban olum bu diyarın dili Türk. Sevgili arkadaşlarım, değerli seyircilerim. Vakit geçti. Programımızın sonuna vardık. Umarım ki bir daha sizinle buluşup programımızın yeni bir sayısıyla karşı karşıya geldik. Hoşça kalın.